Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin. Bugün sizinle birlikte yılbaşı döneminin klasik bir videosunu yapıyoruz ve iki bin yirmi iki için yirmi iki tane çok güzel, çok basit hedef belirliyoruz. Geçen seneki videomu izlediğim ve yorumladığım, neleri gerçekleştirdiğim, yaptığım videoyu dün yayınlamıştım. İlk önce onu izlerseniz bence sizin de enerjiniz yükselir ve eğlenirsiniz. Çünkü ben onu az önce çektim ve enerjim şu an aşırı yükseldi. Çok mutlu oldum yani. O yüzden bu videoda aynı enerjiyi yansıtmak istiyorum. Bu yıl kendim için geçen seneden çok daha basit hedefler seçtim. Çünkü geçen sene hedefim biraz daha böyle sofistikeymiş, daha genelmiş. Bu yıl çok basit. Şunu yap, şunu yap, şunu yap şeklinde seçtim. Çok eğlenceli oldular ve bu yıl daha çok gerçekleştireceğimi, tik atacağımı düşünüyorum. Geçen videoda çünkü birazcık verimimiz düşüktü. Hazırsanız ve eğer oturduysanız, kahvenizi aldıysanız ki ben yaptım. Hemen videoya başlayalım. iki bin yirmi iki için yirmi iki hedefim gelsin o zaman. İlk hedefimiz bu yıl içerisinde dört konsere gitmek. Minimum dört konser yani daha doğrusu. Çünkü bir önceki sene yani iki bin yirmi bir senesi bizim için konserli bir seneydi. üç konsere gittik. İkisi Sibel Can, biri Erol Evgin olmak üzere. Kendimizi konserde çok bulduğumuzu hissettik. Yani konserdeyken o havaya girmek, yani mesela konser sarhoşluğu yaşadık biz. Çıktıktan sonra içmememize rağmen sarhoştuk. Gerçekten öyleydik ya. Sibel Can'dan sonra benim gözlerim böyleydi. Ben hiçbir şey algılayamıyordum. O kadar eğlenmiştik ki konserde. O yüzden bu yıl minimum dört tane konsere gitmek istiyoruz. Bu ve bunlardan biri mutlaka Sibel olmalı. Sibel'in Harbiye konseri olmalı. Çünkü geçen sene çok eğlenceliydi. Bu basit hedeften sonra diğer benim için biraz daha zor hedefe geçelim. Bu yıl daha çok kitap okumak istiyorum. Çünkü geçen yıl hiç okumamışım. Ama kendime de şey yapmak istemiyorum. Hani her ay iki tane kitap oku, üç kitap oku demek istemiyorum. Dedim ki bu yıl ben on tane kitap okusam, uzunluğu hiç fark etmez. on tane kitap okusam bence benim kişisel gelişimim için gayet yeterli olur. O yüzden kendime bu yıl için minimum on tane kitap okuma hedefi koydum. İkinci hedefim de buydu. Yani bunu gerçekleştirebilir miyim? Çok emin değilim. İnanıyorum sadece. Yani inanç var ama beceri var mı onda emin değilim. Ya bir sürü kitabım var aslında, aldım. Eğlenceli kitaplardı ama bakalım göreceğiz yıl içerisinde. Üçüncü hedefim aslında biraz daha kariyerimle alakalı. Bu yıl içerisinde yazın mutlaka staj bulmak istiyorum. Aslında bu tabii ki bir hedef ama aynı zamanda bir zorunluluk benim için. Çünkü, e, sektörde kendimi devam ettirmek istiyorum. Yani bir plaza hayatına giriş yapmak istiyorum ve artık üçüncü sınıfım bitmiş olacak. Bu yıl içerisinde staj bulmak benim en önemli hedeflerim arasında, yani gerçekleştirmesi ilk sırada olan hedeflerim arasında. Çünkü artık büyüdüğümüzü ve hayatın başladığını kabul etme yaşındayız bence. Hani eskiden yazın gezmek etmekti hedeflerimiz ama şu an işte staj bulmak, bir an önce hayata atılmak, kariyerimi başlatmak gibi şeyler maalesef akademik açıdan.
Dördüncü hedefim ise YouTube'da yirmi bin aboneye ulaşmak. Bu geçen sene de vardı ve bu yıl çok daha umutluyum. Çünkü geçen sene ben bayağı ara verdim YouTube'a ama bu yıl çok, e, heyecanla yapıyorum. Son dönemlerde ivmemiz çok yüksek, insanlarla daha iletişim halindeyim. E, video çektiğim videolar içime çok siniyor. Okula geldiğim için daha çok içerik üretebiliyorum. Hayatım biraz daha hızlandığı için daha çok sizlerle paylaşabiliyorum bunu. Siz de vlogları seviyorsunuz. Vize dönemlerini çok seviyorsunuz. Yine geliyor bu arada. O yüzden bu yıl YouTube'da yirmi bin aboneye ulaşmak yine hedeflerim arasında. Biz hedefimizi koyalım da daha fazlası olur, daha az olur hiç fark etmez. Ben olan durumdan, olan her abonemden aşırı mutluyum. Hepsine öpesim sarılasım geliyor. Beşinci hedefimize gelecek olursak, Ee, bu diğer videoda da vardı dediğim gibi ve benim devamlı hedefim zaten bu değişmiyor. Benim hayat gayem gibi. Kilo vermeyi istiyorum. Yani bu artık benim belalı hedefim oldu gerçekten. Altıncı hedefim aslında biraz imkansızlaşıyor gün geçtikçe ama kamera almak YouTube için. Yani biraz daha işi profesyonel seviyeye taşımaya, taşımak istiyorum. Mesela şu an ben kamera, telefonumla çekiyorum, telefon kamerasıyla ve bence çok yeterli bu başlangıç için. Ama yıl içerisinde hani bir vlog kameram olursa bence işleri biraz daha ileri taşıyabilirim. Daha çok içerik üretebilirim. Çünkü mesela telefondan edit yapıyorum ben. Bilgisayara taşımış olacağım eğer vlog kamerası alırsam. Bilgisayardan daha rahat yapmış olacağım editi. Ya da bilmiyorum, farklı açılardan bir telefonla çekip bir vlog kamerasıyla çektiğimde daha profesyonel olacak falan bilmiyorum. Ama kamera almak istiyorum. Ama yani fiyatların çok yükselmesi, piyasanın çok, e, sert müdahaleler yapması bilmiyorum, işi zorlaştırıyor. Ama biz yine de dediğim gibi moralimizi yüksek tutalım. Altıncı hedefimiz kamera almak olsun. Biz geçen sene eklememişim bunu hedeflere ama bu yıl İngilizcemi biraz daha geliştirmek istiyorum. Çünkü, e, online dönemde, e, çeviri imkanımız olduğu için vücut ve beyin otomatik olarak ona kaydı. Çeviriye daha hani çeviriden yardım alma ihtiyacı oluştu bende ve bunu kabul ettirdim kendime. Şu an derslerde çok zorlanıyorum. Ya çok zorlanmıyorum ama biraz daha iyi olabilirdi. Sonuçta ben yüzde yüz İngilizce olan bir bölümde okuyorum ve hani artık biraz daha rahat ifade edebilmem gerekiyor. Daha rahat anlayabilmem gerekiyor. Hani günlük dilde bir problem yok ama akademik dilde bazen sorun yaşayabiliyorum. O yüzden bu yılki en büyük hedefim, e, en büyük hedeflerimden biri İngilizcemi biraz daha geliştirmek. İkinci hedefim de yeni belirlediğim bir hedef. Geçen gün ben Harry Potter, yani Monsieur Taha'nın çıkardığı Harry Potter'ın haftalık ajandasını almıştım. Aşırı güzel bir ajanda. Bu yıl onu bitirmek istiyorum. Onu doldurmak istiyorum. Ama bu yıl öncelikli hedefim haftalık ajandayı bitirmek, daha sonra da o düzenimi oturtmak. Bu arada neden özellikle Harry Potter ajandasını diyorum? Çünkü ben şurada gördüğünüz Harry Potter ajandasını aldığımda buna dokunmadım bile. E, çünkü kıyamadım. Aynı şekilde Friends koleksiyon defterini de öyle. Ama bu ajandayı gerçekten kullanmak için aldım ve sevdiğim bir şey olursa bu özelliğimin daha güzel pekişeceğini düşündüm.
Dokuzuncu hedefim aslında hayatımda yeni olan bir şey, yeni istediğim bir şey. Bu yıl günlük tutmak istiyorum. Yani hayatımda olanları yazılı bir şekilde kaydetmek istiyorum. Çünkü küçüklüğümden beri benim hiç böyle bir alışkanlığım olmadı. Yani günlük tutardım ama günlüğümü genelde insanların arkasından konuşmak için kullanırdım. Hani insanlara söverdim günlüğün içerisinde. Şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı, kesinlikle olmaması gerekiyor falan diye. Şimdi biraz daha aslında beş yıl sonra baktığımda şu anki psikolojik durumumu anlayabilecek bir ajanda oluşturmak istiyorum. Yani bir kayıt oluşturmak istiyorum. Çünkü sizinle burada aslında dijital bir günlük yapıyorum ben. Hayatımda olanları paylaşıyorum. Bana ortak oluyorsunuz ama içimde olanlar benimle kalıyor. Ben de istiyorum ki bu içimdeki Selin'i beş yıl sonraki Selin görebilsin. O yüzden günlük tutmayı alışkanlık haline getirmek istiyorum. Her gün tutmak zorunda değilim. Yani her gün yazmak zorunda değilim. En yoğun hissettiğim zamanlarda, en başımın artık düşüncelerimi kaldırmadığı zamanlarda onları kağıda dökersem bence çok daha e, rahatlayacağım ve aynı zamanda geleceğe bir kayıt bırakmış olacağım. Bu da bence çok güzel bir hedef. Hemen diğer hedefimize geçelim. onuncu hedefimiz çok komik bir hedef. Bu yıl ben Mert'e benim sevdiğim birçok diziyi ve filmi başlattım. Harry Potter'a başladık, Muhteşem Yüzyıl'a başladık, Glee'ye başladık. Ve ben bunların arasında Muhteşem Yüzyıl'ı çekip bu yıl Muhteşem Yüzyıl'ı Mert'le bitirmek istiyorum. Çünkü inanamayacaksınız ama Türkiye'de hala Muhteşem Yüzyıl'ı izlemeyen insanlar varmış. Bunlardan biri de Mert'miş. Ben de bu durumu öğrendiğimde hemen müdahale ettim ve dedim ki benim sevgilimin Muhteşem Yüzyıl'ı izlememe ihtimal olamaz. O yüzden bu yılki hedeflerimiz Muhteşem Yüzyıl'ı bitirmek Mert'le birlikte. Zaten başladık, bir on beş bölüm falan ilerledik. İlerlemeye de devam edeceğiz. on bir ve on ikinci hedefimi birlikte söyleyeceğim. İkisi ayrı hedefler ama aynı mantıktalar. Bu yıl bir kere daha Friends'i bitirmek istiyorum. Çünkü bu biliyorsunuz ki benim her yıl rutinimdir yani. Friends'i ve diğer hedefim olan Harry Potter'ı bu yıl bir kere daha bitirmek istiyorum. Harry Potter'ı yıl bitmeden aslında bitirmiş olacağım ikinci kere. Mert'le izliyoruz şu an. E, yedinci bölümdeyiz. Melez Prens'ten sonraki bölümde Ölüm Yadigarları birdeyiz. Bu yıl içerisinde Harry Potter'ı bitiririm bir kere Mert'le. iki bin yirmi ikide bir kere daha bitirmek istiyorum. Friends'i de bir kere daha bitirmek istiyorum ama Friends ben zaten sürekli izlediğim için bir şekilde bitiyor yani. on üçüncü hedefim birazcık değişik ve ucu açık bir hedef. Bu yıl kendime yeni bir hobi bulmak istiyorum. Yani ne alanda olduğu, ne olduğu hiç fark etmez. Mesela geçen yıl kendime YouTube'u buldum. YouTube benim için bir hobiydi. Yani şu an hala hobi, aşırı severek yapıyorum. Ee, ama bu yıl kendime hayatıma daha kazıyacağım ve beni iyileştirecek bir hobi bulmak istiyorum. İnanın bunun ne alanda ve neyle ilgili olmasını hiç neyle ilgili o, konuşamadım. Neyle ilgili olması gerektiğini bilmiyorum. Bu bir müzik aleti olabilir. Bu bir şey okumak, bir şey izlemek, bir şey yapmak olabilir. Hiç fark etmez. Bir spor olabilir. Ama hani böyle bir hobi girsin hayatıma istiyorum. İstiyorum. Yani Rabbim verirse, evren bana gönderirse göreceğiz.
on dördüncü hedefim yine her yıl kendime koyduğum bir hedef. Her gün minimum bir şarkı öğrenmek, bir şarkı dinlemek. Çünkü müzikle kalbi atan bir insanım. Müziksiz, notasız yaşayamayan bir insanım ve su gibi bir ihtiyaç benim için müzik. O yüzden hayatımdan tabii ki de müziğin eksik olması söz konusu olamaz. Sadece müziği biraz daha ileri taşımak için her gün yeni bir şarkı öğrenirsem, yeni bir beste öğrenirsem, yeni bir melodi duyarsam hem benim kulağım daha iyi gelişmiş olacak hem de ben kendimi beslemiş olacağım. O yüzden on dördüncü hedefim her gün yeni bir müzik dinlemek ya da her gün bir müzik dinlemek. Her gün müzik dinliyorum zaten. Her gün yeni bir müzik dinlemek hedefim. on beşinci hedefim bence aralarında en zor hedeflerinden, hedeflerden biri. Bu yıl saçlarımı kestirmek istiyorum. Benim için çok zor. Yani ben onunla çok bağ kuruyorum. Yani saçlarım benim kollarım, bacaklarım gibi ve onu kesemem. Yani bunu yapamayacağımı düşünüyorum. Ama bu yıl artık bunu yapmak istiyorum. Yani kesmek istiyorum saçlarımı. Hem bir değişiklik hem de onları artık yazık kırıldılar. Bak yıprandılar yani. Belki ben üç dört yıldır hiç büyük bir kesim yapmadım. Hep annem zorla tuttu ve makasla kesti. Hani yazık artık saçlarına diye. O yüzden bu yıl saçlarımı kestirmek, buralara getirmek istiyorum. Göreceğiz. on altıncı hedefim yani gerçekleşir mi bilmiyorum. Gerçekleşebilir, gerçekleşmeyebilir ama hedef olarak koymakta bir sakınca yok bence. Bu yıl yurt dışına çıkmak istiyorum artık. Ee, çünkü ben en son İngiltere'ye gitmiştim. İngiltere'den beri hem okul vardı hem de korona geldi. Hiç böyle bir tatil ya da hiçbir organizasyona gidemedim. on yedinci hedefimiz yine bu yıl kendime getirdiğim, yani iki bin yirmi birde kazandığım bir alışkanlık değil de bir hobi de değil. Bir koleksiyon. Mert'le birlikte plak koleksiyonu yapmaya başladık. Çünkü ben ona doğum gününde pick-up almıştım ve o günden beri aslında kendimize böyle yavaş yavaş küçük küçük plaklar alıyoruz. Hani birbirimize alıyoruz da sonuçta ortak bir, em, sermaye bu, ortak bir koleksiyon. Şu ana kadar altı plağımız var galiba. iki, üç Ajda Pekkan'ımız var. iki ya da Zeki Müren'imiz var. Neşe Karaböcek var. İşte biriktiriyoruz yavaş yavaş ve bu yılki hedefim plak koleksiyonuna on iki tane ayrı plak eklemek. Yani bu da ayda bir plak yapıyor. Ha ben alsam Mert alsam fark etmez. Yani her yıl, e, pardon her ay bu koleksiyonu artı bir olarak çoğaltalım. Yani daha fazla alabiliriz tabii ki de ama yıl sonunda koleksiyonumuz bir on ikiyi bulsun, yani artı on ikiyi bulsun. Böyle bir hedefimiz var. Bakalım. Bu gerçekleştirilebilecek kolay bir hedef ya. Plakların eğer fiyatı yükselmezse yani olabilir. Hedefim yine her yıl kendime koyduğum, her ay kendime koyduğum bir hedef. Daha fazla film izlemek. Bu yıl en az on sekiz tane film izlemek istiyorum. Neden on sekiz sayısını seçtim bilmiyorum. Hedeflerimi yazarken o vardı. Bu yıl en az on sekiz tane film izlemek istiyorum ki daha fazlası olur. otuz film falan izlerim diye düşünüyorum.
on dokuzuncu hedefim asla karar veremediğim bir hedef. Yani ben MAVA ile yan dal yapmak istiyorum. Ee, şu an benim zaten halihazırda üç tane track'im var. Biri MAVA ile alakalı, diğeri makroekonomik politikalarla alakalı. Ee, bir de işletmeyle çap yapıyorum. Ama biraz daha aslında ilgim olan medyaya, tasarımla ilgili bir şeyi öğrenmek istiyorum okuldayken. Çünkü bir daha hani ömrüm boyunca okul düzeninde olma şansım olmayacak bence. Yani dışarıdan kurs alabilirim tabii ki ama bunu bir ders olarak böyle rahat rahat alma şansım olmayacak. O yüzden eğer ayarlayabilirsem bir tane birkaç tane track'imi iptal edip onu yan dalla birleştirmek istiyorum ve medyayla, yani medya ve görsel sanatlarla yan dal yapmak istiyorum. Ya bu şu an bir hayal. E, hedefle hayal arasında bir şey. Yapılmayacak bir şey değil ama iyi plan gerektiriyor. Ben de bunu istiyorum ve istersem yapacağımı düşünüyorum. Diğer hedefim bu yıl intermittent fasting, yani şu e, aralıkta oruç düzenini kendime oturtmak istiyorum. E, ben zaten geç kahvaltı yapan ve erken yiyen bir insanım. Hani zorunda kalma geçiyorum ama kendime açlık süresini bırakıyorum ve aç kalmayı seviyorum zaten. Özellikle gece aç uyumak ve sabah aç karnına kahve içmek gerçekten beni daha dinç tutuyor. Daha günümü rahat geçirmemi sağlıyor ve bunu bir düzen haline getirmek istiyorum. Yani vücuduma bunu kabul ettirmek istiyorum. Yani sen artık on ikide acık. Hani sabahları acıkma da on ikide acık ve altıda sen kapat yemek düzenini ya da sekizde kapat, fark etmez. Ya bu zaten çok yararı olan bir beslenme tipi. Tabii ki kişiden kişiye göre değişebilir bunun yararı ya da zararı. Ama ben bana çok iyi geldiğini düşünüyorum. O yüzden beslenme düzenimi, beslenme rutinimi e, intermittent fasting, yani aralıklı oruca göre düzenlemek istiyorum bu yıl. Zaten yapıyorum şu an birazcık ama hani daha düzenli olursam daha güzel olur bence. Birinci hedef yine bir hayal aslında. Buradan aileme seslenerek bunu söylemek istiyorum. Bu yıl dördüncü sınıftayken ya da staja başladığımda kendi evime çıkmak istiyorum. Çünkü üç yıldır ben yurtta kalıyorum. Hatta dört yıldır. Ya gerçi korona vardı. üç yıldır evet. Yani yurt çok güzel, yurtta kalmak. Ama artık kendi evime de çıkmak istiyorum ve annem buna asla izin vermiyor tek kalacağım için. Hani olay maddi problem değil yani. Olay annemin beni tek bırakmak istememesi. E, ve bu, bu da benim canımı çok sıkıyor ama onu da anlıyorum aslında. Yani öbür gün benim çocuğum olsa ben de aynı baskıyı çok yüksek ihtimalle yapardım. Ee, ama hani artık birazcık da babama müdahale ederek, çünkü babam biraz daha açık bu konuda. Hani olabilir, yapabilirsin tek başına falan. Ona da biraz müdahale ederekten kendi evime çıkmak istiyorum. Yani sonuçta son yılım ve staja baş, başlayacağım yani. Bilmiyorum, bir olması gerekiyor bence. Yani bir hayal bu ama bakalım gerçekleşir mi? Son hedefime gelecek olursak da son hedefim e, bu yıl e, hayata karşı olan bu mutluluğumu, bakış açımı çok daha ileri seviyeye taşımak. Aslında bu çok ucu açık bir hayal. Bunu son hayal olduğu için ve son hedefim olduğu için şu, şu an söylüyorum.
Daha mutlu olmak istiyorum. Çünkü mutluluğun bir sınırının olduğunu düşünmüyorum. Ee, geçen sene böyle düşünmüyordum aslında. Geçen sene çok pesimist bir insandım. Yani pozitiftim. Evet, hala pozitifim ama o zamanlarda he-, hayallerimin gerçekleşeceğini düşünmüyordum. Her şey ya öyle olursa ya böyle olursa niye mutlu olamıyorum, neden kilo veremiyorum, neden şunu yapamıyorum diye çok kendi üstüme geliyordum. Ama bu sene içerisinde düşüncelerim çok evrildi. Biraz daha enerjik ve mutlu olmayı öğrendim. Eski Selin'e birazcık dönmeyi öğrendim. Çünkü diğer videoda da bahsediyorum aslında. Ee, son üç dört yıldır şunu hissediyorum. Sanki benim asıl duygularım, asıl Selin içimde bir kafeste tıkılı ve ben onu düşüncelerimle baskılıyorum, çıkartmıyorum. İçimdeki çünkü o çocuğu hissedebiliyorum. O deli dolu, eğlenmek isteyen, coşmak isteyen, gezmek isteyen, çok mutlu olan Selin'i hissediyorum. Onun parçasını taşıyorum. Ama onu hep kilitli tutuyormuşum gibi geliyordu bana. Bu yılsa ona aslında kapısını aralamasına fırsat verdim ve ben bu yıl onu iyice çıkartmak istiyorum. Aslında her yıl geçtikçe, her yeni bir yaşımda kendimi biraz daha keşfediyorum. Hani o Selin'i komple çıkartabilir miyim bilmiyorum. Ama yıl ilerledikçe, yaş ilerledikçe kendimi biraz daha bulduğum için ona biraz daha dönüyorum. Ve bu yıl onu o kafesinden biraz daha serbest bırakmak istiyorum. Biraz daha çocuk Selin'i gün yüzüne çıkarmak istiyorum. Çünkü zaten zaman geçiyor. Büyüyoruz, kariyerimize başlıyoruz, hayat başlıyor bizim için. Artık kendi kazancımızı elde etmek, kendi düzenimizi kurmak üzereyiz. Yapıyoruz, benim yaşımda yapanlar da var. Ee, ben biraz daha bir kısmımın çocuk kalmasını istiyorum bu düzen içerisinde. Çünkü beni hayata bağlayan, beni mutlu eden, benim yaşam kaynağım o Selin, o çocuk Selin. Ee, bu duygusal ve güzel bir konuşmadan sonra da şöyle bir şey diyorum. Umarım bu yıl gerçekten şu an yaşadığım yılın kat be kat daha güzeli olur. Çünkü iki bin yirmi bir çok güzel bir yıldı. Hayatıma çok güzel insanlar geldi. Çok güzel düşüncelere kavuştum. Zor bir yıldı bu arada. Hani kolay geçmedi ama güzel geçti. Güzel hatıralar kaldı. iki bin yirmi ikinin çok daha güzel olacağına inanıyorum ve biliyorum. Onu diliyorum evlen-, evrenden. Yani bunu çekiyorum. Umarım sizin için de öyle olur. Benimle dileklerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Çünkü bu iş paylaşarak güzelleşiyor. Belki ortak dileğimiz vardır diğer videoda söylediğim gibi. Ve belki aynı dilek için kalbimiz atıyor olur. Ee, umarım size de bir hani düşünce olmuştur. Belki benim dileklerimden birini siz de hani hedef olarak koymak istersiniz. Bilmiyorum, birazcık konuştukça saçmalıyorum şu an. Ama umarım hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok seviyorum. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, yılbaşı serisini, yani son on gün serisinin diğer videolarını da takibe almayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Çünkü hepsini okuyorum, hepsini cevaplıyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz.